Önüme atsana ya. Oğlum topu önüme at önüme. Oğlum topu bana at lan. Bir top oynayalım dedim. Zaten topum patlak. Top çık çık lan çık. Hadi. Çift kale maçı, çift kale maçı. Hadi. Çift kale maç yapıyoruz burada. Hadi. Ya topum kaçtı. Hadi gel amcaya gidelim, zile basalım. Hadi gel zile basalım. Amca. Ya topumuz oraya geldi lan. Kanka bu amca katilmiş. Ben ya benim arkadaşım. Benim kardeşimin bir sorumlulukları var herhalde. Direkt adamın evine girmiş. Nasıl bir sorumlulukları var ya? Şuraya saklansam büyüyeceğim. Kardeşimi aldı getirdi kesin. Kardeşimi kurtaracağım. Hemen. Ben de kardeşimi kurtaracağım seni al. Al. Al, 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 al. Gel buraya. Al ver. Kardeşim kurtaracağım seni. Gelsene oğlum, gel gel. Gel. Adam birini. Ya kardeşimi orada bırakmak zorunda kalacağım, yoksa ben öleceğim. Bırak beni, bırak beni. Ya. Aa, sana buldum, vuracaktım da vuramadım. Bırak beni. Kardeşim, kardeşim benim. Tamam. Camı kıracağım herhalde. Kilit. Aha. Anca sen başına dön. Asla. Kardeşim sen hiç merak etme. Bende çok güzel bir şey var. Oradan tam kaçacağımız bir anahtar. Gitsin bir de. Git artık, ne yazıyorsun be? Çabuk dur. Hadi kardeşim. Çıkacağız. Bay bay. Bay bay sana var ya. Bay bay. Ya ay senin biraz dar. Ben maymuncuk var.
Gel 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 gel. Kardeşim. Şimdi. Diyoruz, gel gel gel. İşte kardeşim sessiz ol, sessiz. Orada televizyon izliyor. Gelsene lan, gel gel. Tamam, ne yapacağız? Beni takip et, gel. Tamam kardeşim. Gel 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 gel. Hayır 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 hayır. Bırak beni, bırak beni, bırak beni, bırak beni, bırak beni. Allah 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 Allah. Al çekici kafana, al. Buraya hiçbir şey olmuyor. Bıyıklı Kazım Usta. Dayı. Tam kapıyı kilitleyememiş. Kaçtım. Kaçtım kaçtım kaçtım. Kapılar kilitledi. Bahçedeyim. Kardeşim de dışarı çıktı ama. Ne yapayım artık? Kardeşim yakalanmış. Yakalanmış. Ben buradan gideceğim. Kardeşimi yakalamış. Bekliyorum şu an onları. Ya açacağım var. Kardeşim yakalandı galiba. Tamam gerekiyor. Allah Allah. Ya bırak beni ya. Nasıl gördün beni? Bırak lan beni. Bırak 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 bırak. Ya sen nesin kardeşim ya? Alt tarafı bir futbol oynayacaktık. Ya bak. Kardeşim. Öldürme bizi. Biz daha çocuğuz ya. Biz ne anlarız? Biz ne anlarız ya? Biz daha çocuğuz kardeşim. Biz ne anlayacağız? Biz bundan ne anlayabiliriz ki? Ne beni küvete koydu ya. Tuvalete kilitledi beni. Ya silah var. Kardeşim bir silah varmış da ben nasıl geçeceğim ya buradan? Değil mi tuvalet? Kardeşim çok güzel vurdu. Tebrik ediyorum. Yok. Kardeşim sen de vardı. Her şeyde vardı ya. Bu odada gizleneceğim. Bu odada giremez beni, bulamaz, bulamaz, bulamaz. Nerede ben? Gideyim, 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 gideyim. Aha. Hayır. Git kardeşim bak, git kardeşim, git, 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 git. Zaten çamaşır. Tamam ben kendim geldim zaten. Kendim geldim. Tamam kendim geldim. Tamam geldim, kendim geldim. Tamam geldim işte kendim. Allah, geldim geldim. Ya kardeşim nerede? Gitmiş kardeşim. Bak kardeşim orada. Ben burada şey gideceğiz.
O da burada. O da burada. O da burada. O da burada. Ben buraya gideceğim. Ben buraya gideceğim. Girdim. Kardeşim sen git ya. Ya adam girmeye çalışıyor. Sen bir aha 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 aha. Hayır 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 hayır. Ya kardeşim sen benden ne istiyorsun ya? Git abimi al ya. Abimi al ya. Abim benden ne yapıyor? Onu al. Hayır. Kapılar kilitli. Hayır. Ayağım. Ayağım, ayağım acıyor. Ayağım acıyor. Ayağım acıyor. Merdivenden düştüm, ayaklarım çok pis acıyor. Beni öldüreceğim lan. Seni tabii ki de öldüreceğim. Ne yapacağım başka? Ama beni odaya attım. Şimdi kardeşimi daha yakalayıp buraya atacağım. Ya bu sefer ben nasıl kaçayım? Nasıl kaçayım ben? Ya. Ya. Ya kapıyı da kilitlemiş. Nasıl kaçacağım? Aa, kırmaya çalışıyorum da kırılmıyor. Bu sefer çok sert. Beni takip edin. Edir yazdı galiba. Kardeşim sen bizi niye arabayla götürmüyorsun? Etmeyeceğim. Eder. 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 Rüzgar gelmedi. Abim gelmedi. Abim abim. Abim gelmedi. Nereye gidiyor abim? Bıyıklı Kazım Usta. Düşüyorsun. Ben niye bunu... Ya ben deli miyim ya? Ben niye bunun arkasından gidiyorum? Başka yoldan ben evime gidiyorum. Beni takip edin. Ben oradan döndürdüm. Bizi kavşağa kadar döndürdü. Kardeşim neredesin? Saklan. Oğlum bak saklan. Altı saklanacağım. Ben tuvalete saklanıyorum. Sakın Gelme. Tuvalet neresiydi? Şimdi şurada hemen şöyle yaralı oldu. Ben saklandım. Kardeşim ama saklanmadı. Gel. Gel imanım gel. Gel diyor, nereye gidiyoruz oğlum? Burada nereye saklanalım? Manyak. Aha. Dur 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 dur. Ben kasanın içine gireceğim. Arkadaşlar büyük bir kazbusların evini patlatalım. Kasası niye patlamıyor bu adamın? Vallahi paraları ben aldım. Kanka ben buradan buraya girelim, buraya girelim, buraya girelim. Şimdi o direkt ihbarı aldığı için biz kaçalım bence. Ne güzel tuvaleti var adamın ya. Ana şimdi ihbar gitti telefonlu. Telefonlu adamın ihbar gitti. <coughs> Kardeşim saklandı. Sen neredesin kardeşim ya? Bakıyorum ben de. Hiç gelmiyor demek ki. Onun parasını yiyelim. Ya. Kanka onun evini mahvedelim. Gel gel. Onun evini paramparça edelim. Her yere de dolan bura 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 bura. Onun evini mahvedeceğiz. Büyük kazım usta. Ne düşüyorsun büyük bir kazım usta? Bırak artık peşimi. Biz onun evini şu an mahvediyoruz. Kanka. Kanka niye yaptın? Evet, bunlar çok güzel şimdi. Bunu buraya koyalım. Evini çok güzel bir hale getireceğim. Evini çok güzel getiriyorum kardeş. Evini çok güzel getiriyorum arkadaşım. Çadırlarımızı kurduk. Bu akşam burada yatar. Oğlum, her yeri de mahvettik evi. Gelmelidir artık. Gelmezse de yuh. Adam bizi sanıyor, takip ediliyor. Adamın evini yakıyormuşuz. Vallahi biz yakmadık. Oğlum adam ateşi açık bırakmış. Ateş nasıl yaktı? Yo biz yakamıyoruz demek, evini sildi. Oyundan mı çıktı? Oyundan çıkmış olabilir mi? Bakayım.
Evini mahvettik adamın. Bıyıklı Kazım Usta'nın evini mahvettik kanka. Aha geldi Bıyıklı Kazım Usta. Ne düşünüyorsun problem o usta? Bırak artık peşimize yeter. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün arkadaşlarımla Rüzgar ve Burak'la sizin için Heloneybır Kazım Usta çektik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.